Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çağlar. Bugünleri Minecraft e, Skywars'ın ilk bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Minecraft Skywars'ın ilk bölümü ve uzun zaman sonra kanala video atacağım. Ee, niye bu zamana kadar atmadım? Çünkü ders falan vardı. Ben de atamıyordum. <coughs> Ama bu kez atmaya çalışacağım. Ee, şuradan blok kıralım. Diamond'ı alabiliyoruz böyle galiba. Öyle mi? Evet. Şunları kıralım. Şimdi bir tane daha diamond. Evet, burada. Adam bana bana mı geliyor? Ay şerefsiz. Allah belanı versin. Aa, atamadım. Şimdi adam, hiç kimse gelmiyor. Süper. Think. Evet, crafting de var. Bir stick. Craft yapılmıyor. Vay şerefsizler. Craft yapmaya izin yok. Bakın iki tane gidiyor. Telefon kasmaya başladı. Niye bilmiyorum. Kartopunu alalım. Evet, şimdi şuradaki chest'e bakalım. Yine tamam, bunu alalım. <clears throat> Özür dilerim. Ee, birkaç el oynayacağım ve videoyu atacağım.
Lan ölsene. Ölmüyor şerefsiz. Evet, öldü. Ve itemları gitti. Diamond alalım. Evet, e, geldim. Diamond bot yapalım. <sighs> Gitti. Olmadı. Ben döneceğim şimdi, bu oyun başlasın, geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, farklı bir map. Ben de pickaxe nereden? Şuralarda chest yok. Ya üf. Çok kötü. Şu şu şu. Yukarı blok. Blok alalım. Allah. Düşeceğim. Kasten yapıyor bunu. Evet, kaldım burada.
Odun alabiliyor muyuz? Craft yapılmıyor. Evet, kaldık burada. Bayağı iyi. Çok iyi. Kaldık burada. Vay şerefsiz. Oha, çüş ayı olayı. Allah. Allah, adamı göremiyorum. Lan. Lan bir git. Öleceğim. Şerefsize bak ya. Adamı göremiyorum. Lan ölsene. Allah'ın cezası. Öl öl. Evet, ben öleceğim şimdi. Ölmüyor ya. Öl öl. Çabuk regen oluyor can. Allah'ını versin. <sighs> Neyse arkadaşlar, bu kadar video olsun. Çünkü kanala video atmam lazım. Aktifliği kaldırmam lazım. Evet, satsın bu. Kötü. beş iki dokuz. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.